Şimdi top Gustavo'dan. Gustavo'dan yerden pas şimdi sol kanada.
Haydi Valencia.
Etkili geldik.
Valencia iyi kes.
Şimdi de orta şansı aradık.
Samatta pas.
Samatta. Samatta ortaya döndü. Arda sıyrıldı.
Arda şut şut ve gol!
Şut şansı, bir vuruş. Gol!
Miha Zajc.
Mia Zajc! seksen dokuzuncu dakika.
Gol be!
Mia Zajc bir sıfır öndeyiz.
Gol be!
bir sıfır öndeyiz.
Gol be!
Mia Zajc'ın golü.
Hak ettik bunu. Lütfen. Gerçekten iyi top oynadık ikinci yarıda.
Sol kanattan etkili geldik. Ceza yayına çıkarttık topu. Zajc'ın vuruşunda top ağlara gitti.
İşte bu be.
bir sıfır öne geçiyoruz.
Vurdurmayın artık, en arkaya orta. Savunma çıkardı. İnanılmaz büyük karambol. İnanılmaz büyük karambol, söktük topu. Ama top yine rakipte kaldı. Baskı yiyoruz. Orta uzaklaştırdık. Uzaklaştırdık. Valencia alırsa ikiye bir var.
Hadi şimdi ikiye bir var.
Çek vur kafayı.
ikiye bir var. ikiye bir var. Devam.
Çekti vurdu kafayı.
Git Mesut. Git Mesut.
Gole gidiyor Mesut. Karşı karşıya. Valencia yanında. Mesut. Valencia.
Valencia.
Mesut attırdı.
Enner Valencia. Enner Valencia.
Valencia.
doksan artı iki Valencia.
Mesut. Valencia'yı aldı, attı, boş kaleye attı Valencia. Kalemizde yine büyük tehlike yaşadık. Yine adeta yani ipte yürüdük. İnanılmaz büyük tehlike yaşadık ama döndü, gol oldu. Şimdi Antalyaspor oyuncuları kimin yanındalar? İtiraz ediyorlar az önceki pozisyon için.
İtirazlar var. Naldo sarı kart görecek. Kontra atakta.
Gerçekten sesimizi kaybettiğimiz anlar.
Yani orada